Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda krep börek yapıyorum. Farklı malzemelerle pratik bir şekilde hazırladığım krepleri nefis bir böreğe dönüştüreceğim. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tarifimde orta büyüklükte bir tane patates kullanıyorum. Krebimizin diğer malzemeleri yumurta, su, sirke, sıvı yağ, un ve kabartma tozundan oluşuyor. Krep hamurumuzu hazırlamaya patatesi rendenin ince gözüyle rendeleyerek başlıyorum. Patates krebimize hem lezzet hem de ekstra bir yumuşaklık katıyor. Rendelediğim patatesleri blenderdan geçirirken etrafa sıçramaması için derince bir kap içerisine alıyorum. Tarifimde kullandığım 2 tane yumurtayı da patateslerin üzerine alıyorum. 1 çorba kaşığı sirke ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çay bardağı ölçüm 100 ml. 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı suyu da diğer malzemelerin üzerine ekliyorum. Hiç pürüz kalmayacak, patatesler tamamen ezilecek hale gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Rendenin ince gözüyle rendelediğimiz için zaten çok kısa bir sürede tamamen eziliyor. Bu tarifimi hazırlarken 2 su bardağı un kullandım. Unu da diğer malzemelerime ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu, tuz ve karabiber ekliyorum. Tuz ve baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tüm malzeme bütünleşene kadar blenderdan geçirmeye devam ediyorum. Yumurtanın büyüklüğüne, unun kalitesine göre un ve su miktarı farklılık gösterebilir. Kıvamına göre gerekirse su, gerekirse de un ilavesi yapabilirsiniz. Krep hamuru kıvamında akıcı bir hamura ihtiyacımız var. Güzelce karıştığına emin olduktan sonra blender'ı artık içerisinden çıkartıyorum. Damak tadına göre pul biber ve bir tutam ince doğranmış maydanoz ekliyorum. Karıştırıyorum ve artık krep hamurumuz hazır. Patatesli krep hamurumuz bu kıvamda olmalı. Krep böreğimde kullanacağım maydanoz ve kaşar peyniri karışımını da hazırladıktan sonra pişirme aşamasına geçiyorum. Krep tavamı ocağa alıp ısıttıktan sonra bir defaya mahsus olmak üzere sıvı yağ ile yağlıyorum. Krep hamurumdan kepçe ile tavaya döktükten sonra tavaya yayılmasını sağlıyorum. Krep hamurunun tavaya eşit bir şekilde yayılabilmesi için tavayı dairesel hareketlerle çeviriyorum.
Kreplerimizin çok kalın olmaması için tavaya yeterli miktarda hamur dökmemiz önemli. Krebin bir yüzü kuruduktan sonra tavada sallayarak diğer yüzünü de çeviriyorum. Alt üst her iki tarafını da pişiriyorum. Bu lezzetli patatesli krebi nefis bir böreğe dönüştürebilmek için yarısına gelecek şekilde kaşar peyniri ve maydanoz karışımını da ekliyorum. İç harcımda ben bugün tavada kızarttığım sucuk parçaları da kullandım. Sizler sevdiğiniz evde olan peynir çeşitlerini ve şarküteri ürünlerini kullanabilirsiniz. Krebin diğer yarısını da iç harcın üzerine kapatacak şekilde katlıyorum. Biraz daha kızarabilmesini sağlamak için fırça ile sıvı yağ gezdiriyorum. Her iki tarafını da alt üst çevirerek kızartıyorum. Pişen krep böreğimi servis tabağına alıyorum. Tüm hamurum bitene kadar bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi krep böreklerimiz çok pratik bir şekilde hazırlanıyor. Besleyici ve çok da lezzetli oluyor. Özellikle hafta sonu kahvaltılarınızda çay demlenene kadar hazırlayabileceğiniz bu nefis börekleri tavsiye ederim. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızda bana destek olursanız sevinirim. Yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlar sayesinde tariflerimin daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Fırın, oklava, merdane kullanmadan çok pratik bir şekilde hazırlanan bu börekler nefis oluyor. Bu patatesli krepleri iç harç kullanıp börek yapmak istemiyorsanız sade haliyle de tüketebilirsiniz. Her iki şekilde de çok lezzetli oluyor. Bu tarifimi denedikten sonra görüşlerinizi yorumlarda bildirirseniz sevinirim. Pişirdiğim krep böreklerimi servis tabağına alıp hiç bekletmeden sıcak sıcak servis ediyorum. Sizleri bu pratik ve çok lezzetli böreklerimin görüntüleriyle baş başa bırakırken bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımla ilk defa bu tarifte karşılaşıyorsanız abone olup yeni tariflerimden anında haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi içerisinde eriyen kaşarıyla bu malzemelerle bu nefis patatesli krep böreğin lezzetsiz olma ihtimali yok. Bir kez denedikten sonra eminim tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz ve bana hak vereceksiniz. Tarifimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.